Matematik dünyasından herkese merhaba. Geometri dersimize devam ediyoruz. Konumuz üçgende açılar. Bu, bu videomuzda üç farklı üçgende açı öğreneceğiz. Bir sonraki videomuzda da yine üç farklı üçgende açıyı öğrendikten sonra konumuzu bitirmiş olacağız. Şimdi başlayalım dilerseniz sorularımıza. İlk olarak formülü öğreneceğiz. Şöyle ki A B C üçgenimiz var bir tane. Bir de B D C üçgenimiz var. Alfayı A'ya bağlı, A açısına bağlı bir şekilde ifade edebildiğimiz bir formül bu. Burada e, formülü açacak olursak üçgen üzerinde aslında bunlara isim vererek alfayı ispat edebiliriz. Ama hızlı bir şekilde soruları çözmemiz gerektiği için yani formülü kafamıza daha yer etmesini istiyoruz. Amacımız bizim ispat değil. Ama ispat için de ayrı bir videoda da izleyebilirsiniz. Şimdi burada B D doğru parçası B açısına açıortay olacak şekilde gelmiş. D C de C açısına açıortay olacak şekilde iki eş parçaya ayırmış ve e, daha sonra da alfa da B D C açısı üçgen içerisinde yer alıyor. Burada e, formülde alfayı A'ya bağlı bir şekilde ifade edebiliyoruz. Gelin sorularımıza bakalım. Birinci sorumuz da şöyle. Biz formülümüzü ilk olarak şöyle bir yazalım şuraya. Ne demiştik? Alfa eşittir doksan eksi A bölü iki. Bizim alfamız buradaydı ama ilk olarak sorumuzu okuyalım. A B C bir üçgen. B D ve C D açıortay. B, B A C kırk derece ise B D C açısının ölçüsü kaç derecedir? Onu bulmamız gerekiyor. B D burası açıortay olarak gelmiş. D C de burası. Burada da açıortay olarak gelmiş. B ve C açılarını iki eş parçaya bölmüş. Şimdi burada bize sorduğu açı neresi? B D C açısı, yani D açısını sormuş şurayı. Yani biz bunu alfa olarak ifade ediyorduk. A olarak ifade ettiğimiz değerse kırk derece. Bunları formülde yerine yazarsak eğer alfa eşittir doksan eksi A dediğimiz açı ne? kırk derece. kırk bölü ikiden alfa eşittir doksan eksi kırkın yarısı yirmi. Buradan alfayı yetmiş derece bulmuş oluruz. Sonra diğer sorumuza devam edelim. İkinci sorumuz da şöyle. A B C bir üçgen, yine B D ve D C açıortay. B D C açısı elli dereceymiş. Şimdi biz bir önceki soruda buraya alfa demiştik. Buraya A açısı demiştik. Burada hem, hem burada alfa hem de burada alfa aslında kafa karıştırıcı olur. Biz buraya A açısı desek daha mantıklı. Şimdi formülde neydi? Alfa eşittir doksan eksi A bölü iki idi. Burada alfa yerine ne vermiş bana? Yani aslında bana burada A açısını sormuş. B, A, C açısını sorduğu için bu sefer tam tersi oluyor. Yani buradan formülden bu açıyı bulmamı istemiş. Zaten alfayı bana vermiş. elli derece eşittir doksan eksi A bölü iki.
Ben burada doksanı sol tarafa atarsam eğer elli eksi doksan eşittir eksi A bölü ikidir. Buradan da eksi kırk eşittir eksi A bölü iki geliyor. Eksiler birbirini götürüyor. Daha sonra A'yı bulmak için ikiyi sol tarafa atıyoruz çarpı şekilde. kırk çarpı ikiden cevabım burada A kaçtır? seksen derece gelmiş olur. Diğer sorumuza devam edelim. Burada ilk olarak soruyu okuyalım şimdi. Ne demiş? A B C bir üçgen. Şurada gördüğünüz üçgen. Farenin üzerinden geçtiğim. B D ve C D açıortay. B D ve C D açıortay. B A C dört x'miş burası. B D C de yedi x'miş burası. Tamam. C B D açısı. C B D. Buraya ne demiş? otuz derece demiş. Bunu da yazdık. Bir problem yok. Şimdi ilk olarak ben buradaki A açısı ve D açısı arasındaki bu formülden x'in değerini bulabilirim. A bölü iki formülümüzdü. Şimdi alfa dediğim değer yedi x eşittir. Bana zaten burada neyi sormuş? C açısını sormuş. Şurayı noktalı açıyı sormuş bir tanesini. B, C, D. Burayı bulacağım. yedi x eşittir doksan eksi A dediğim değer ne? dört x'miş. dört x bölü iki. Sonra yedi x eşittir doksan eksi, e, burada dört ve ikiyi sadeleştirdiğimde iki x kalıyor. Ben bu iki x'i sol tarafa atarsam eğer yedi x artı iki x eşittir doksandan buradan dokuz x eşittir doksan. X buradan kaç derece gelecek? on derece gelmiş olacak. Tamam. O zaman x'im benim on derece ise farklı bir kalemle devam edelim. Burada yedi x var. Şimdi şöyle üçgen çizelim. Gördüğünüz gibi şurada yedi x, burada otuz derece, bana burayı sormuştu. C açısı şöyle sorduğu yer. Şimdi ben x'in değerini buldum. X eşittir on. O zaman buradan yedi x'ten yedi çarpı x. X on sa yedi çarpı ondan ne gelir cevabım? yetmiş gelir. Burası o zaman yetmiş derece. Burası yetmiş derece. Burası otuz. Ne demiştik? Üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı yüz seksendi. otuz artı yetmiş artı C açısı eşittir yüz seksen derece ise yüz artı C eşittir yüz seksenden C buradan da ne gelir? seksen derece gelmiş olur. Şimdi diğer formülümüze devam edelim. Burada gördüğünüz A B C üçgeni var. Bir de B C D üçgenimiz var. Alfa ile A'nın birbirine bağlı olarak ifade edebiliriz. Yani alfa dediğimiz şey A'nın A açısının yarısına eşittir. Bunu öğreneceğiz şimdi. Bununla ilgili sorular çözelim. Yani burada gördüğünüz A açısıyla alfa açısını birbiri cinsinden ifade edebiliriz. Şimdi gelin sorularımıza bakalım.
İlk olarak birinci sorumuz şöyle. A B C bir üçgen. Şunu işaretleyelim. A B C bir üçgen. B D iç açıortay. B D içeride bakın şuradan geliyor ve B açısını iki eş parçaya bölmüş burada. Daha sonra C D dış açıortay demiş. Burada e, A C, hatta şuraya da E diyelim. A C E açısına D C inmiş ve C açısını dış açıortay olarak iki eş parçaya bölmüş. Şimdi biz ne demiştik biraz önce? Alfa dediğimiz şey A'nın yarısına eşitti. Ee, burada şimdi bana neyi sormuş? A açısını sormuş. Burada alfa olarak ifade ettiğim şey otuz beş derece. Bana A'yı sormuş. O zaman ne yapıyorum? Alfa yerine otuz beş yazıyorum. Eşittir. Bana zaten A'yı sormuştu. A bölü ikiden. Buradan sola doğru çarptığımda, yani eşitliğin sol tarafına çarpı şekilde attığımda ikiye otuz beş çarpı şöyle otuz beş çarpı iki eşittir A'dan. A dediğim değer burada yetmiş derece gelmiş olur. Diğer sorumuza devam edelim. Burada A B C bir üçgen, B D iç açı ortay. Şuradaki B D iç açı ortay. B iki eş parçaya bölmüş açıyı. C'yi de iki eş açıya bölmüş. C D dediğimiz dış açıortay. Biz burada ne demiştik? Burası alfa, burası A. O zaman şunu şöyle ifade ediyoruz. Yani formülü alfa eşittir A bölü iki idi. Formülü yerine yazarsak eğer alfa dediğim şey x buradan, A dediğim şey de elli artı x bölü iki geliyor. Ben burada ikiyi sola çarpı olarak attığımda denklemi yapalım. İçler dışarı çarpımı yapacağız. X'in altında hatta gizli bir olarak da ifade edilebilir. Yani şöyle çarparsak eğer iki çarpı x eşittir bir çarpı elli artı x'ten iki x eşittir elli artı x. Buradan x eşittir elli derece bulmuş olurum. Zaten bana neyi sormuştu? X'i sormuştu. Bunu da elli derece bulmuş oldum. Şimdi devam edelim. Öğreneceğimiz diğer formül, son formül, üçüncü formül ise şu. Burada gördüğünüz alfa derecesi dışa bakan açı olarak ifade edersek üçgenin içinde kalan açılar da x, y ve z var. Bunların toplamı alfa eşit. Bu da formülümüz zaten. Alfa dediğim şey x artı y artı z'ye eşittir. Devam edelim. Bununla ilgili sorulara bakalım şimdi. B C D yüz kırk dereceymiş. Yani bu eğer yüz kırk derece ise x, y, z kaç derecedir diye sormuş bize. Biz biraz önce formülde ne öğrenmiştik? E, buradaki açıların toplamı x artı y artı z buradaki alfaya eşitti. O zaman x artı y artı z buna eşitse, yüz kırk ise eğer, yani alfa da yüz kırk derece eşitse x artı y artı z'nin toplamı kaça eşittir? yüz kırka eşittir zaten. Form, yani formülü direkt sorunun içinde de görebilirsiniz. X artı y artı z'nin toplamı kaç eşitmiş burada? yüz kırka eşit.
Daha sonra e, M A eşittir M B artı M D. Yani A açısı B ile D'nin toplamına eşitmiş. Şöyle onlara isim verirsek eğer, mesela A açısına X diyelim, B açısına Y diyelim, D açısına da Z diyelim. İsimlendirelim buraya. Bana zaten A açısının kaç olduğunu sormuş. Daha sonra Y burası, B açısı, D de Z açısıymış. Zaten buranın toplamı neye eşittir? X artı Y artı Z'ye. Bana ne demiş? B artı B C D yüz kırkmış. B C D yüz kırk. Ee, bunu A açısı nasıl ifade edeceğiz? Buraya zaten yüz kırk demiş ya. Şimdi X dediğim şey aslında neye eşittir? Burada. Şu zaten bize soruyu çözdüren bir ipucu. X dediğim şey, bunları tek tek ifade ettiğimde X eşittir Y artı Z demiş. Ben o zaman X gördüğüm yerine ne yazmam gerekir? Y artı Z. O zaman bunu şöyle yazıyorum. Y artı Z yazıyorum. Topladığımda ben ne bulurum? Şu açıların toplamı, yani sırayla diğer kalem renkle devam edelim. Burada gördüğünüz Y artı Z artı buradaki Y artı buradaki Z topladığında kaç eşittir? yüz kırk. Peki ben bunları aynı e, bilinmeyen ifade edilen özdeşlikleri toplarsam eğer, yani şöyle Y'leri kendi arasında, Z'leri kendi arasında toplarsam iki Y artı iki Z, yani Y artı Y iki Y, Z artı Z iki Z topladığımda ne bulurum? yüz kırk derece bulmuş olurum. Ben bunu iki parantezine aldığımda Y artı Z dediğim şey kaç olur? yüz kırktan sadeleştirmeleri yaptığımda Y artı Z dediğim şey kaçtır? yetmiş derecedir. Bana zaten neyi sormuştu? A açısını sormuştu. A açısı da Y artı Z'ye eşitti. yetmiş. O da X eşit. Yani o da X olarak ifade ettiğim şey de A açısıdır. Bu yüzden de yetmiş cevabını bulmuş oluruz. Üçgende açılarla ilgili videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda eşkenar üçgen, ikizkenar üçgen ve muhteşem üçlü ile ilgili bir videomuz daha olacak. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.